Savaş, emeklilikte yaşa takılanlar, biz her zaman hak mağduriyetine uğradığını söyleyenlerin yanında olduk, yanında olmayı sürdüreceğiz.
Çalışma takvimimizde EYT'li kardeşlerimizin durumunu 2022 içerisinde ele alarak mutlak bir surette bunu da bir düzenlemeye bağlayacağız.
Emeklilikte yaşa takılanların yıllardır beklediği düzenleme için Çalışma Bakanı zaman veremem demişti ama AK Parti Grup Başkan Vekili Muhammed Emin Akbaşoğlu tarih verdi. Emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili düzenlemenin de 2022'de gündeme alınacağını söyledi.
Aşama aşama sorun çözüyoruz. Bunun için zaman veremem.
2022 içerisinde inşallah ne yapacağımızı başta Çalışma Bakanımız olmak üzere bizler de Cumhur İttifakı olarak gerçekleştireceğiz.
Bakan başka konuşuyor, grup başkan vekili başka konuşuyor, Erdoğan başka söylüyor. Bunun erken seçim hamlelerinden bir tanesi olduğu açıktır.
Erken emekli olacak. Ondan sonra ne olacak? Gidecek kendine göre başka bir işte de çalışmaya devam edecek. Çift dikiş.
Emeklilikte yaşa takılan milyonlarca mağdur için Cumhurbaşkanı kapıyı kapattı. Ama o günden sonra AK Parti cephesinden çok farklı açıklamalar yapıldı.
Erken emekliliği 3600'ü komisyonlarımız çalışıyor.
Son günlerde kamuoyuna yansıyan haberlere ilişkin bir düzeltme ihtiyacı oluşmuştur. Bakanlığımızın öncelikli gündeminde EYT ile ilgili bir çalışma bulunmamaktadır.
Çalışma Bakanı EYT gündemimizde var demiş, kendi bakanlığı da çalışma yok demişti. Ardından Bakan Bilgin yeni bir açıklama daha yaptı. Bu kez de zaman veremem dedi. Geçtiğimiz hafta Türkiye'nin dört bir yanında CHP örgütlerinin EYT mağdurlarıyla yaptığı basın açıklamasından sonra AK Parti cephesinden yeni çıkış Grup Başkan Vekili Muhammed Emin Akbaşoğlu'ndan geldi. 2022 yılı içinde EYT'nin gündeme alınacağını söyledi.
Önce asgari ücret, sonra emeklilerin ve memurların durumu, sonra 3600, sonra sözleşmeli personel, sonra da EYT.
Sözleşmeli personeller geliyor. EYT geliyor.
2022 yılının seslendirilmesi seçim bonusu mahiyetindedir.
EYT'li kardeşlerimizin durumunu 2022 içerisinde ele alarak mutlak bir surette bunu da bir düzenlemeye bağlayacağız.
Çaresizlik içinde seçim öncesi bir takım oy hamleleri yapıyorlar.
Muhalefet AK Parti Grup Başkan Vekili Akbaşoğlu'nun verdiği tarih için manidar diyor. Yani 2023 seçim öncesi için oy hamlesi olduğunu söylüyor. İktidarın EYT vaadinde samimi olmadığını.
Emeklilikte yaşa takılanlar bizim öncelikli takip listemizde yer alıyor. Keza staj mağdurları da öyle. Ve sırada